Bütün hisselerin geçmiş verilerine bakarsanız uzun vadede hisselerin hepsi yükseliyor. Aracı kurumlar milyonlarca lira yatırım yapmış bu hisselere ve hisseleri dip seviyelerinde tutmazlar. Hisseyi yükselterek paralarını, paralarını enflasyona karşı korurlar. Buna zarar açıklayan şirket hisseleri dahildir. O hisselerde milyonlar, o hisselerde milyonlarca lira para yatırmışlar ve o hisselerde yükseltirler ve yükseltiyorlar. Yani uzun vadede hisselerin hepsi yükseliyor. Lakin kimi hisse az, kimi hisse çok yükseliyor. Özellikle lot sayısı az olan hisseler daha sert yükselişler yaptığı için yıllık ortalama yüzde beş yüz gibi getir, e, getiri yapabilirler. Diğer hisselerde ise bu oran düşecektir. Uzun vadeden kastettiğim ise en az beş on yıllık bir süreden bahsediyorum. Lot sayısı az olan hisseler dahil bütün hisseler bazı dönemler yatay seyrederek yükselmiyor ve dolayısıyla uzun vadede hisseler bazı yıllar yükselmeyecektir. Uzun vade yatırımcısının hissesi beş on yıllık süreçte yükselecektir. Kısa vade yatırımcısı ise birkaç aylığına veya bir yıl gibi süre için hisse alıp satandır ve kısa vade yatırımcısı hisse seçiminde dikkatli olmalıdır. Hisseler bazı dönemler yatay seyrediyor demiştik. Farkında olmadan bu hisselerden satın alırsa hissesi kısa vadede yükselmeyecektir. Veya aşırı yükselmiş hisse yükselmiş yani zirvesine ulaşmış hisselerden satın alması durumunda hisse düzeltmeye gireceği için terste kalıp zarar edebilecektir. Hisse bazlı kısa vade yatırımcısı ise doğru hisse seçimi yapar, yaparak zirvesine uzak hisselerden satın alırsa aldığı hisseye göre yıllık ortalama yüzde beş yüz ila bin arası bir getiri sağlayabilir. Hisse bazlı kısa vade yatırımcısı trendleri takip eder, trend başında alır ve trend sonunda satar ve uzun vade yatırımcısına göre daha fazla daha fazla getiri sağlayabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.